Oynuyoruz. Ya bu ne?
Tabletten arkadaşlar.
Evet. Başla abi. Evet. Bunda video çekme yok mu?
Forever.
Bak yani mücadele gelmiş devre önceden. Ben başka bir tane bak
Cat's got your tongue.
Maria kostümü falan ama bak Bak gri falan.
Yes, I have. You are gonna cry, aren't you?
Çok sevmiştim o yüzden mücadele kazandım. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girelim. Benim gibi baba pro giremezsiniz.
Benimkinde de olacak herhalde.
Allah Allah, biliyorum. Ama bununla kontrolleri nasıl yaptırıyor?
Settle this beef.
Önceden ama tabletten ben oynuyorum. Gel lan buraya.
Artık oynayabiliyorum bak.
Bak, İnternet de kötü. Benimkinden oynamıyor mu? Aa, ne yapıyorsun?
Ya ben
Zaten bota geldi. Oğlum bu ne, sıkmıyor. Arkadaşlar bu bug'a girdi. Ya biz nereden kaybettik? Sen ananı.
Baba.
Öl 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 öl.
Ya.
Ne oldu ya?
İnternet çok kötü ya.
Kayboldu.
Sanchez gelsin öldü.
Nereye gidecek sen? Burada bir yerdedir. Annen senin derken bak. Hadi yaptın mı şeyi?
Şey yaptım yaptım.
Ha? Girebildin mi hesabına?
Yükleniyor da. Yok, daha girmedim ama yükleniyor. Arkadaşlar, Alex kaldı. Bütün futbolcular maçıma denk geliyor. Ne oldu ya? Aa, ne oldu? Ağlama. Para yaparım sen işte. Dık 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 dık.
Yap bakalım, dene de. Buradan şey yapacağım.
Tamam sonra yaparım. Sileceğim mi?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar, baktım yükleniyordu. Hadi star hediyelerini açalım. Elmas verdim elmas. Yine bokuma yaptık zaten. Hadi ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Çok güzel bu. Bakalım şimdi yetiyor mu yükseltmeye? Nerede Trump? Buradasın. 16. Onun yukarı nasıl olmuş ki? Arkadaşlar.
Deneyeceğiz bakalım.
Many men ability.
Şimdi ne oldu? Aa bak korkunç senin.
O da be.
Zaten Frank çok iyi.
Çok özlemedim ben.
Neyi?
Lampa.
Frank olmasın o. Aga be çok özlemedim mi Frank'ı? Arkadaşlar çıkıyoruz. Çok iyiyimiz. Ben bir dahakine Larry ile Lolly'ninkini alacağım. Çünkü main'im ya. Çok seviyorum.
Ben de kendi alacağım ben.
Ben kendisi var ki. Ben elmas alacağım. Oyuncu simgesi falan var. Emojisi falan var. Çok güzel onlar. Böyle hiper bir açıyor böyle. Yapıyor. Aa bak dislike. Biliyordum zaten.
Definitely not a group of ants in a tree.
Durun arkadaşlar, ikinci maçımıza başlıyoruz. Arkadaş eklemek isteyenler beni eklesin. İsmim Poraya Cips 31. ID. Poraya Cips 31. Oha baksana botlarda ne var?
Let's settle this beef.
Oğlum daha ben anlamadım onu. Ha. Lan ben kendimi kilitledim. Gel buraya. Wow. Öl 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 öl. Ya bunun da canı çok az ki. Bunu zaten atamıyorum. Ha kilitlendin orada. Sıkışık kaldı. Oh, yani ne bana gelme. Hadi ultim duvara at bari. Salak bot beni. Ben nereye oynuyorum lan? Mal.
Ulti yapan
Bak ben ne kadar kral. Bak ben sporcu olmuşum neyse. Bak ben futbol sporunda oynuyorum Devran.
E-spor.
Evet ben esporcuyum. Aa bak vurdum.
Ben burada sen bak ben buradan saldırıyorum onu.
Dur yüklenecek ama da. Vurdum.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Sesin gelmiyor senin. Arkadaşlar yine geldim. Arkadaşlar. İnşallah kupalarım gelmiştir.
Arkadaşlar o bilmişse.
Kes lan. Bak arkadaşlar PUBG'de da bot o. Gerçek hayatta da bot. Bak arkadaşlar hesabına bakın çocuğun. Baksana bot hesabı. Bak bir de hesabını 2024'te oluşturmuş. Bot VP bakın.
PUBG oynamıyorum.
Arkadaşlar. Bok oynuyorsun. Her gün oynuyorsun eksi yiyorsun.
Ama
Arkadaşlar bizim kulübümüze katılın.
Ne diyor?
Bakın foot ustası.
evet bizim kulübümüzde
Burada. Arkadaşım bu.
Yan hesabım bu da.
Gidip şunu ben
So awesome.
Birinci sizi yaparız.
Evet.
İkinci
Sizi başkan yardımcısı yapabiliriz.
Baştan kim yapar?
Ben YouTube'dan geldim diyebilirsiniz. Ve sizi başkan yardımcısı yaparız.
Biriniz ama.
Yo, hepinizi.
Sen ağzıma size at da.
Zazı zazı zazı.
Hadi şimdi bunu oynayalım arkadaşlar. Şimdi bundan ne yapacağız? Bunlar herhalde biraz yere giriyor. Hadi inşallah.
Macera mi?
Hadi bir şey gelsin. Bravo ki gelsin. Ben oynuyorum. Savaş topu, yes! Savaş topu geldi. Ben ne seçiyorum? Bibi seçeceğim ben. Bibi seçeceğim. Ben Bibi seçeceğim.
Ben de çok seviyorum.
Seçtim herhalde. Savaşçı var.
Ben de çok seviyorum.
Oh. Seçmişim. Arkadaşlar ben şimdi Baba Pro oynayacağım. Bakın bakın.
Tartı tadında ve filema.
Bize ne?
Ben
Ananın.
de fren kapıştım. Çok mantıklı.
Ben Frank'le çok iyi oynarım ha.
O zaman neden fren?
Sana ne? Sen yanımdan gitsene ya. Arkadaşlar bu zaten kendisi bot. İnternet de çekmiyor.
Arkadaşlar internetiniz yoksa siz de izlemeyin.
<laughs> İnternet izlediğiniz yoksa siz de izlemeyin. Bunu zaten izleyemezler. Aferin lan bas. İlk defa verdim. Verdim.
Ben de seviyorum. Ne oldu?
Unutmuştum. Bugün verdim. İnternet bok gibi ya. Acaba yeni diye mi? Babamın telefonu hiç böyle olmuyordu.
Ne?
Baba senin telefonundan hiç internet kötü olmuyordu. Bu telefon yeni diye mi?
Ne oldu?
Bak bak.
Ne zaman da gideceğim ben? Ne zaman da gideceğim?
Oğlum. Aa, sınıfı. Ya ben ya. Arkadaş bu ne ya?
Bat wants to play.
Senin internetine sıçayım. Bu telefon senin deden.
Batter up.
Ne güzel bir arka da atacağım ama bir tane
Mr. Bat wants to play.
Bana tablet almasalardı. Ama ben ne güzel oynuyordum. Annemle
Brilliant, BB.
Let's settle this beef.
Arkadaşlar bakın ID'm böyle. Bakın ben bu proyum. Arkadaşlar şimdi star hediyesi açıyorum. Bak ben bir zafer kazandım. Bu Leon kostümünü almalıyız ya. Aman Ahmet de bir bokta.
We are many.
Yapma. Yapma. Kendisi girmiyor. Nerede bu Ahmet zaten? Ahmet neredesin? Bak belki gelmiyor.
Jungle Smash!
Ahmet. Yani başka bir sürü arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar en son efsane falan açmıştı. Arkadaşlar bak bir sürü hesabım var, onları da ekleyebilirsiniz.
Geliyor mu oğlum?
Kemal 750.
So awesome.
Orijinal. Orijinal. Pro. Bunu da ekleyebilirsiniz. Buna giremiyorum. İskender. Aktiflik kesinlikle. Oha çok güzel. Neyse. Arkadaşlar hediye vermiyor. Niye hediye vermiyor? Arkadaşlar hadi bay bay.